Bir sektörün gariplikleri vakti geldi bence. Çünkü bayağıdır yapmadığım serilerden birisi bu. Piyasada da çok enteresan hadiseler olmaya devam ettiği için bunları kaçırmamak lazım. Tabii bugün uzun uzun hadiselerimiz var. Bunları sizinle birlikte inceleyeceğiz. Sizin de başınıza gelen ya da sektörle ilgili gördüğünüz enteresan hadiseleri bana gariplik@tasarimcidayi.com mail adresine yollayabilirsiniz. Ben oradan inceleyeceğim. Evet, uzun hikayelerimiz var. O yüzden hemen hızlıca bakalım. Şimdi en enteresan ilanla başlayacağız. İnsan kaynakları satış uzmanı arıyormuş. Öğrenmeye açık. Ekip çalışması ve işbirliğine yatkın. Böyle bir insan kaynakları uzmanı ve satış uzmanı arıyor. Buraya kadar her şey güzel değil mi? Bir sıkıntı yok. Ama abi yani mülakat lüks bir araç olan Chevrolet Camaro içerisinde yapılacaktır. Ne demek? Ya sen fakirsin, bilmezsin. Böyle lüks bir arabada yapacağız yani. Hani ona göre gel, ona göre ayağını denk al diyor. Ben neyi açıklamaya çalışıyorum ya? Ne günlere geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Hazırsanız mülakata başlayabiliriz. Kaç yaşındasınız?
32 yaşındayım.
Sigara, alkol falan var mı?
Yok, kullanmıyorum da sizin üstünüze ne oldu beyefendi?
Sen onu bunu geç, sorulara cevap ver. Organlar sağlam mı? Sağlık sorunu falan yok değil mi koçum?
Efendim başvuru yaptığım pozisyonla bu soruların alakasını anlayamadım.
Anlarsın koçum, anlarsın. Hakan, gidelim anam.
Abi bana da 3-5 bir şey atarsınız değil mi? Çok borç birikti, enflasyon falan malum. Şimdi bir alıcı bir istek yapmış. Buradaki arkadaş da anladığım kadarıyla ona özel teklif yollamış. Teklifte de web sitesinin detaylarını paylaşırsanız size yardımcı olabilirim. Alacağınız hizmet en üst kalitede olacağından emin olabilirsiniz falan demiş. Yani detayları istemiş. Ücret de 10.000 yazmış. Muhtemelen alıcı burada 10.000 ücreti fazla buldu ve o yüzden çirkefe yatmaya başladı gibi hissettim. Okuma zahmetinde bulunsaydınız detayları görürdünüz demiş. Tam tersi de olabilir, bilmiyorum şu an. Biraz hadiseyi okuyalım, anlarız. Merhabalar, sitenin detaylarından bahsederken sitenin ana renk paleti, firma ismi, sayfa sayısı ve istenilen renk detaylardır. Haklı olarak tabii ki bu detaylara ihtiyacı var web sitesini yapacak adamın. Şimdi sitenin ana renk paleti ne olacak? Logo tasarımına göre mi, logona göre bir renk paleti mi istiyorsun? Firma adın ne? Ki firma ismi bile yokmuş. Sayfa sayısı ve istenilen ek detaylar. Yani bunlar zaten kilit başta. Web sitesi yapılırken istenilecek şeyler bunlar yani doğal. Burada anlama zahmetinde bulunsaydınız ne demek istediğimi anlardınız demiş. Kesmiş arkadaş. Güzel. Sonra alıcı tekrar aynı mesajını arkadaşın gönderip demiş ki bunları ben düşüneceksem sen ne yapacaksın? Talebi okumadan gereksiz iletişim kuruyor, gereksiz meşgul ediyorsunuz falan tarzı bir şey demiş. Bunları tabii ki sen düşüneceksin. Sen web sitesi yaptırıyorsun. Şey ya, mimara gidip abi yap kafana göre bir bina bana demek gibi bir şey. Bir şey olması lazım, anladın mı? Yani elinde bir veri olması lazım. Neye göre? Senin isteklerin farklıdır. Böyle kafadan böyle 10-15 tane demo oluşturabileceğin bir şey değil ki web sitesi dediğin yani. Yani kişiye özel yapılacaksa. Hani öyle hazırdaki demolardan bahsetmiyorum tabii. Sıfırdan müşteriyle birebir diyalogda olarak yapılacak şeyler bunlar. Arkadaşlar beyefendi anladığım üzere Daha önce bu işle alakanız olmamış. Cümleden anlaşılıyor zaten. Site isteğe bağlı olduğu için yaptığınız firmanın veya şahsın istekleri doğrultusunda çalışırız demiş. Doğru demiş. Daha anormal bir şey görmedim. Bu arada böyle alıcıyı savunuyorum, işte müşteriye saldırıyorum gibi bir şey yok. Sadece bir tarafı haklı buluyorum. Biraz daha haklı buluyorum normal olarak. Firmanın isteği kendisine ait bir renk paleti olur veya logosuna uygun bir renk ister. Biz de kabul eder ve çalışmaya başlarız. Sizinle çalışacak olan arkadaşa veya arkadaşlara Allah yardım etsin demiş. Çok da güzel. Yani edebini koruyarak ilerlemiş ve sonuna kadar da haklı. Ben çok büyük ihtimalle sunulan bütçeyi beğenmediğini ve ondan çamura yattığını düşünüyorum. Genelde böyle şeyler yapıyorlar çünkü. Şimdi bir de ön yargılarımız var bizim. Kırmamız gereken bazı ön yargılarımız var. Bu da onlardan birisi olabilir. Şimdi burada bana mail yollayan kişi Çin'de reklamcılık ve film çekimlerinde personel sağlayan global bir şirket ortağıymış. Yoğunluktan da verdiği bir ilanla video çekimlerine gereken insan özelliklerini yazmış ve gelen cevabı benimle paylaşmış. Türkçem sorun olabilir falan demiş. Alakası yok, gayet düzgün. Şimdi arkadaş ilanına bakıyoruz. Güzel, aşırı kilolu olmayan veya aşırı zayıf olmayan bayan, 1.80 ve üzeri boylu, mavi gözlü, gri saç rengi, kilolu olmayan, sakalsız, baby face tarzı, beyaz yüzlü, yakışıklı erkek demiş. Şimdi video çekiminde kullanılacağı için bu kriterleri vermesi çok normal. Nerede anormal kaçar? Çok farklı bir sektör olur mesela. Fazla özellik yazar mesela. Kişinin özelliklerini çok fazla yazar. O zaman anormalleşmeye başlar. Yani grafiker arıyoruz. Şu kiloda olsun, saç rengi şu olsun falan dese mesela abesk, ama bu video çekiminde kullanılacağı için normal. Burada ön yargılı tabii devreye girmiş. İsteğinize bak, ne çirkin bir yazı. Güzel yüzlü olsun, öyle olsun, böyle olsun. İnsan ayırmaktan başka bir şey değil. Sizi kınıyorum demiş. Şimdi belki burada şey maddesi sıkıntı olabilir. Yani güzel yüzlü neye göre güzel? Yani şu maddeler daha böyle şeyli yazılabilirdi tabii. Farklı yazılabilirdi. Evet, bu tarz kriterleri vermekte sona kadar haklı ama düzenlenmesi gerek. Hani ne tarafı daha haklı buluyorsunuz derseniz ilan verin, daha haklı buluyorum tabii. Bu kadar da insan ayırıyorsun falan demeye de gerek yok. Bilmiyorum sizin düşünceniz nedir? Şimdi bu da LinkedIn platformunda İstanbul'da ev kiraları 10 bin liraya dayanmış ve çalışan arıyoruz, İstanbul'a taşının diyen firmalar oluyor demiş. Yani aldığım maaşı komple kiraya verip aç mı kalayım diyor. Sonra biri de bunun altına görselle şunu yazmış. Bence siz de bir bakın sahibindene falan demiş. Çok abartıyorsun, 10 bin liralık kira falan yok demek istemiş. Burada paylaştığı evde yani İstanbul'da en ucuz evler bakmış galiba, bilmiyorum yani. Abi sobalı 2+1 ev atmış ya. Yani sırf birini düşüncesini, tezini çürütmek için sobalı ev atmak nedir abi? Bu arada sobayı çok severim ha. Çok severim de zor yani. Bir de ilginç bir hadise yaşanmış. Bir onlukta bir logo tasarlatmış. Şu gördüğünüz Quantum logosunu biri tasarlıyor. Yani logonun güzelliği açısından bir eleştiri getirmiyorum. Şimdi muhabbet şu. Biri bunu yaptırıyor birine. Mesela bir onlukta gidiyor freelancer'a. Ben şöyle şöyle Quantum yazacak bir logo istiyorum diyor. Yaptırdıktan sonra da logoyu alıp kendi portfolyosuna ekliyor. İşin ilginç kısmı zaten bu yani. Yani birine bir iş yaptırıp onu gidip de kendi portfolyona eklemezsin. Yani garip. Bir de bir onluk platformunda böyle ilginç tiplerle rastlayabiliyoruz yani, böyle ilginç. Müşteri diye yanıt verdiğin ama müşteriyle hiç alakası olmayanlara da denk gelebiliyoruz. Mesela bak, selam, iyi günler demiş. Merhaba, iyi günler. YouTube Kendi müzik kanalımı açmak istiyorum. Müzik paylaşımı istiyorum. Telif bana ait olur mu? Ve arkadaş ne sorduğunuzu tam olarak anlayamadım demiş. Sonra arkadaşa birden Türkçe inmiş. YouTube kendi müzik kanalımı yapmak istiyorum demiş. Tam inmemiş ama. Sonra da müzik lazım demiş. Tamam. Anlaşılmaya başladı. Yaptırmak mı istiyorsunuz diye sormuş arkadaşlar. O da müzik sen yapacaksın demiş. Tabi bu şekilde bir yere varamayacaklarını anlayan freelancer arkadaşımız. Dostum detayları belirtirsen yardımcı olurum ama Türkçeden bir haber gibi davranmaya devam edip beni yorarsan geri çevireceğim. Ne istediğini düzgünce yaz ve evet, telifler dolaylı yoldan hak sahibi ben olarak devren sende olur ve kullanabilirsin anlaştığımız süre boyunca. Fiyatlar da ona göre belirlenir demiş. Şeyler olabiliyor tabii, daha böyle yaşı küçük arkadaşlar yazabiliyor ya da işte böyle bir önden yoklama yapmaya çalışanlar da olabiliyor. Bu da onlardan birisi muhtemelen. Size hiç böyle illegal şeyler isteyenler oldu mu? Bu olanlardan. Hocam demiş, bir adet fotoğraf var. Su faturası isim ve adres düzeltmesi yapılacak, yapabilir misin? Çok masumane bir şeymiş gibi yazıyorlar genelde başta. Biraz ayrıntı istemiş. Su faturasını annemin üstünden alıp kendi üstüme geçirdim. Yeni faturanın gelmesi bir ay süreci için eski faturadaki isim değişmesi gerekiyor. Adres de aynı ama düzeltme yapılması gerekiyor. Şimdi ben nereden bileyim senin bu sebepten dolayı faturanındaki bilgileri değiştirmek istediğini? Nereden bileyim ben? O zaman böyle masumane sebeplerle pasaport falan da yapalım ya. Tabii arkadaşımız iyi akşamlar, sizinle maalesef çalışamam demiş. Sebep olarak da resmi evrakta düzenleme yapmıyorum. Mis. Sakın yapmayın. Sakın yani. Böyle iş gelir size. Resmi evraklarda herhangi bir şekilde düzenlemeye girmeyin. Net. Bu da farklı bir arkadaşımız. Selam demiş, biri yazmış bir onluktan. Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim? Ne yapıyorsun? Nasıl yardımcı olabilirim diye tekrar etmiş. O da yine ne yapıyorsun diye tekrar etmiş. Sohbete girmeye çalışıyor yani. İyiyim sağ olun, nasıl yardımcı olabilirim diye sormuş. Sana resmimi atayım da atıyorum resmime bak bir diye devam etmiş. O da tamam bekliyorum demiş. Burada anladığım kadarıyla bir işle alakalı ya da ona bir iş yaptırmak istediğini ve onunla ilgili resim atacağını falan sanmış olabilir burada arkadaş. Büyük ihtimal öyle. Ama burada kişi kendi fotoğrafını böyle bir tane selfie çekmiş, ona atmış fotoğraf olarak. Sonra da nasılım? Cevap yaz demiş. Arkadaşlar burası tasarım sitesi, tasarım ihtiyacınız var mı diye sormuş. Tabii işler buradan sonra enteresanlaşıyor. Senle sevgili olalım mı? Arıyorum bulamıyorum. Ne gibi tasarım var? Olalım mı sevgili? Allah'ım akıl fikir yarabbim. Bak hem ben iyi biriyim, resmi iyi bak olalım. Arkadaşlar hayır demiş. Bu engellemeden önceki son artık kısa cevapları muhtemelen. Hayır. Şu en alttakini anlamadım bir tek. Hayır derken çeto, hayır derken çeto. Ne demek acaba? Şimdi stajyerin anlamını bilmeyen firmalarda yola çıkacağız. Bak sosyal medya stajyeri arıyoruz. Ne arıyorlarmış? Kurumsal sosyal medya hesabı yönetimi, sosyal medya trendlerinin takibi, Google Analytics uygulama takibi, güncel içerik paylaşımları, web içeriği üretme yönetimi, sosyal medyanın tüm mecralarının etkin olarak kullanımı, sosyal medya reklamlarının yönetimi. Birkaç tane meslek bulabilirsiniz yani içinde. Paket. Video işleme programları ve Photoshop kullanımı, pazarlama kampanyalarının tüm sosyal medya, dijital medya falan diye gidiyor böyle. Ya hepsini okuyamayacağım gerçekten ama sosyal medya stajyeriyle uzaktan yakından hiçbir alakası yok. Yazık be, vallahi yazık. Bak en altta da yazmış özellikle. Sosyal medya, belki dedim başlıkta yanlıştır ama öyle de bir şey yok. Sosyal medya stajyeri ekip arkadaşı arıyorlar. Bu nasıl stajyer? 10.03.2022'de paylaşılmış ilan ki bunlar muhtemelen bulmuştur.
Allah kolaylık versin arkadaşım sana. Burada çalışan arkadaş sensen ve beni izliyorsan Allah sabır versin ne diyeyim. Bir de ne istediğini bilmeyen, istediğini de küçümseyen insanlar var ki bu da onlardan. Ne istediğini ben biraz detay verir misin diye sormuş arkadaş burada. Sosyal medya kariyer net bir onluk karışımı bir site. Sosyal medya kariyer net bir onluk karışımı. Combo yapacak yani. Arkadaşlar yardımcı olabilirim demiş. Abi nasıl yardımcı oluyorsun? Ne yapacaksın ya? Ne kadar sürer bu proje? Ne ile yazılır? Ne kadar bütçe tutar ortalama diye sormuş. Arkadaşlar hiçbir detay vermediniz demiş. Vermiş canım ya. Daha ne detay versin işte. Sosyal medya, kariyer net, yoğunluk. Biraz da pudra şekeri. Onu böyle pembeleşinceye kadar. Bir de şunlara bayılıyorum böyle küçük arkadaşlarımızın. Oyunla ilgili ilanları oluyor ya. Bitiyorum onlara yani. Burada işte amacın işte bir survival oyunuymuş. Oyunda oyunu bitirmeye çalışacaklar. Minecraft gibi demiş. Para verilmeyecektir. Sadece oyunun başında veya sonunda isminiz gözükecektir. Valla bu ilanları diğer ilanlardan, şu an günümüzdeki ilanlardan daha samimi ve daha gerçek buluyorum. En azından sadete gelmiş. Para yok diyor yani. En azından net. Ve böyle diğer ilan zibilyon madde de yok. Net abi. Yaş sınırım yok. Para yok. Oyunda çalışacaksınız. Bu. 10 numara 5 yıldız ilan işte. Bu da şey, çok acil işi olanlar. Bitiyorum yani. Biri çok acil diyorsa zaten ondan bir uzaklaşın yani. Teklif bile vermeyin derdim ama 61 teklif var. Yürü ya kulum demiş. Yürümüşler. Uçmuşlar yani. Çok acil bir logo arıyorum. Sadece deneyimli, tecrübeli ve işinde usta olan grafikerler yazsın. Bütçem maksimum 30 lira. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu gibi bir şey oldu şu an. Çok ilgi çekici ve profesyonel logo olsun. En fazla 36 saat gün içinde teslim. Deneyimli, tecrübeli, işinde profesyonel biri gelecek. Profesyonel bir logoyu sana 36 saat içerisinde teslim edecek. 30 liraya. İşte bir onluğun paralel evrenindeki web sitesi gibi bir şey. Bu web sitesinin adından da kaynaklanıyor olabilir. Rica etmek lazım, onu bir yüzlük yapsınlar artık. Hani bir onluğun pek bir ehemmiyeti kalmadı. Şu ilan benim ilgimi çektiği için paylaşıyorum. Şimdi bir freelancer arkadaşlar arıyorlar ve burada yazdıkları, listede yazdıkları ilde olan kişiler gidip yanında yazan şeyi çekecekler. Fotoğrafını çekecekler ve buna bu şekilde başvuruyorsun. Mesela Uşak'ta yaşıyorsan mende ekmeğini çekeceksin gidip fotoğrafını. Karşılığında paranı alacaksın. İşte Amasra'da yaşıyorsun, çöven ekmeğini gidip çekeceksin falan. Çok ilginç ama bu kadar kişiyi, bu kadar freelancer, bu kadar ilden bulabilmiş midir? Gerçekten merak ediyorum. Zor çünkü. Şuna hastası oldum ya. Basketbol topunu satıyor biri. Ürün hala satılık mı? Evet, hala satılık. Topta çizik çok mu? Topu satan da şaşırmış. Çizik derken. Bilmiyorum ya. Topta, basketbol topunda çizik var mı diye soruluyor mu? Tabii canlı yayın olmayınca sorduğum soruya hemen yanıt alamıyorum da. Şey yönde zevkli ya canlı yayında, böyle en azından bir şey soruyorsun, bir şey söylüyorsun ve anında sana yanıtlar geliyor. Bir yanlışın varsa anında görüyorsun falan. O çok güzel. Biz bir garip YouTuber. Bu da sosyal medya uzmanı arıyor. Buradaki ilandaki farklılıkları göstereyim size. Fotoğraf çekimi konusunda bilgili ve tecrübeli. Kombin yapımında yetenekli. Kombin yapımında yetenekli. Evet. Doğru duyduk. Varsa yazsın alttan. Şimdi sosyal medya içeriklerini oluşturacak. Okey. Müşteri hizmetleri sipariş alımını yapacak ve kargolama yapacak. Burada olaylar garipleşiyor. İşte böyle birkaç tane personeli tek bir personele sığdırmaya çalıştığımız çok fazla ilan var piyasada. Gördüğünüz gibi yani Neler oluyor hayatta diyebileceğimiz bir seri bu. Sektörün garipliği biter mi? Bitmez. Çok fazla var çünkü. Yine sizinle böyle çok enteresan sektörün garipliklerine değindik beraber. Velhasıl yeni bir serinin videosunda, yeni bir videoda tekrar birlikte olmak dileğiyle arkadaşlar. Umuyorum bana ayırdığınız vakti sonuna kadar hak etmişsindir. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hayda. Burada muhabbet koyu demle çayı. Eğitim ve eğlence tasarımcı dayı. Her zaman var pastadan payı. İçeriği özgün tasarımcı dayı. Logo tasarım, web tasarım var. Yine yaparız, hep yaparız bak. Arıyorsan hadi kaliteli yol ha.